T R T'nin dijital platformu Tabii, yakın tarihin çarpıcı hikayelerini izleyiciyle buluşturmaya devam ediyor. Bu kez bir Türk polisinin işgal altındaki İstanbul'dan Fransız Guyana'sındaki Şeytan Adası'na uzanan zorlu mücadelesi konu ediliyor. Şeytan Adası'nda Esir Türk, Polis Cemil, gerçek olaylara dayanan hikayesi ve dikkat çekici oyuncu kadrosuyla izleyenleri derinden etkileyecek. Gerçek bir kahramanın hikayesi. Dört bölümlük bu doküdrama dizisi, bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'da görev yapan polis memuru Cemil'in dramatik yaşamını ele alıyor. Türk kadınlarına tacizde bulunan Fransız askerlerini öldüren Cemil, on yıl kürek cezasına çarptırılır ve Fransa üzerinden Güney Amerika'daki Şeytan Adası'na gönderilir. Korkunç şartlar altında hayatta kalma mücadelesi veren Cemil, vatanına ve ailesine duyduğu özlemle özgürlük mücadelesini asla bırakmaz. Mustafa Kemal Atatürk'ün müdahalesi. Genç Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, basında çıkan haberlerden etkilenir ve Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı, Cemil'in kurtarılması için harekete geçer. Dizide bu dönemin siyasi ve toplumsal değişimlerine de tanıklık edilecek. Titiz araştırma ve güçlü kadro. Dizinin senaryosu deneyimli gazeteci Ömer Erbil tarafından kaleme alınırken, yönetmen koltuğunda Nihal Ağırbaş Sarıkaya oturuyor. Polis Cemil'i Gürbey İleri canlandırırken, oyuncu kadrosunda Melisa Berberoğlu, Levent Sülün ve Deniz Bayramoğlu gibi isimler yer alıyor. Yakında Tabii'de de gerçek olaylardan uyarlanan ve titiz araştırmalarla hazırlanan bu yapım, yakın tarih meraklıları için kaçırılmayacak bir fırsat. Şeytan Adası'nda Esir Türk, Polis Cemil, yakında Tabii ekranlarında izleyiciyle buluşacak.